Hepiniz tekrar videoma hoş geldiniz. Bugün de P U B G oynayacağız. Her gün size P U B G videoları atmaya devam edeceğim. Bugün de hastayım. Burun çekebilirim o yüzden arada. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah rahatsız olmazsınız. O zaman bu oyun çabuk bitecek gibi görünüyor. O zaman şuraya atlıyorum. Büyük ihtimal arkadaşlar hemen öleceğiz burada. <clears throat> Sesim de gitmiş ya. Hepiniz tekrar videoma hoş geldiniz. Canlı yayınlar beklerseniz canlı yayınlar da yaparım. Chatten isimlerinizi okurum. Farklı oyunlarda oynamamı istiyorsanız. <coughs> Kusura bakmayın. Hastayım. Her like bir geçmiş olsun. Her, her abone bir şey olmaz hatta. Abone ve like atmayı unutmayın. Atmazsanız canınız sağ olsun. Zırt çantası. Aha, bayağı kişi geliyor hocam. Hocam tehlikeli, ilk defa bu kadar kişi geldi. Biraz fazla geldi sanki. Bu kadar gelmedi ya. Şu bir. Bu da geliyor. Kardeş kusura. Hemen özrümüzü de diledik ondan. Orada birkaç kişi gördüm. Sen böyle artık. İki saattir sıkıyorsun, başım şişirdi. Çaldım. Bismillah. Geldim. Kaçıyor. Lan kaçtı la. E senin kayı şuraya alalım.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Adamlar hoş geldiniz diyemeyeceğim. Adamlar kaçıyor çünkü. Lan öyle artık. Büyük ihtimal bot mu bu? Bot değil çünkü destansı bir seti var. Abi sadece pompalı mermi var. Bunlar mecbur bir keskin nişancı alalım. Öyle artık la. Bu silahı o yüzden sevmiyorum zaten. M yedi yüz altmış sevdiğimiz silahlardan. Hop. Çıktık buradan. Adam ayıralım biraz. Burayı temizledik diye tahmin ediyorum çünkü yedi kişi gelmişti. Aha. Abi dur abi. Oğlum bu kartopunu da niye ezmiyor? Ben hala onu anlamıyorum. Leşimi çalacak. Şerefsiz. Güzel. Aray. Göster. Göster. Göster lan.